Başkent Ankara'dan herkese mutlu günler diliyoruz. Elazığ Yöresel Ürünler ve Lezzet Fuarı Başkent Millet Bahçesi'nde başladı. beş gün sürecek, yanlış duymadınız. yirmi yirmi dört Eylül tarihleri arasında sabahtan akşama kadar gelip gezebilirsiniz. Giriş ücretsiz. Hangi firmalar katılmış, hangi ürünler var? Hadi gelin hızlıca yakından tanıyalım. Beğendiniz mi efendim? Nasıl buldunuz Elazığ gününe, neler söylemek istersiniz?
Beğendik, güzel.
Memleket neresi?
Çorumluyum ben. Hı hı.
Çorumlusunuz. Çorum'un leblebisi meşhur.
Evet, buranın da farklı leblebisi varmış zaten.
Nereden duydunuz etkinliği?
Etkinliği yoldan geçerken gördük aslında.
Ha, bir uğrayalım dediniz.
<laughs> Bir uğrayalım dedik. Evet.
Sürekli geliyor musunuz bu tür etkinlikler için A K M'ye?
Genelde gelmeye çalışıyoruz hani vakit buldukça izinli günlerimizde gelmeye çalışıyoruz.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Arkadaşlar açılışı yaptık. Bakın burada da Harput Dibek kahveleri var. Zaten Dibek kahveleri çok meşhur. Birçok da Türkiye'de şubesi var Harput Dibek kahvesinin. Geldiğinizde burada kızlar ikram ediyorlar. Bakın herkese ikram ediyorlar. Böyle bu şekilde tadıp bakıp satın alabiliyorsunuz. Bakın çok soruyorsunuz. Hemen de şöyle göstereyim. Dut kuruları getirmişler. Ağın leblebisi çok meşhurdur zaten. Boy boy boyuna göre üzüm kuru, dut kuruları arkadaşlar fiyatları değişiyor. Bakın burada orjik diyorlar sanırım. Ee, bizim o şeylere, ceviz sucuğa. Ceviz de getirmişler. Her şey var burada arkadaşlar. Peynirleri çekiyoruz ama konuşmak istemiyor kimse. Ben kendim anlatmaya çalışacağım. Geldiğinizde peynirler burada, tadına bakıp alabilirsiniz. Kameraya çıkmak istemiyor satış yapan arkadaşlar çünkü fuardan fuara katıldıkları için. Bakın geldiğinizde burada Elazığ yöresel burada olarak internet sitesi de var. Oradan sipariş verebiliyorsunuz. Harika bir stand. Geçen yıl beğenmiştim zaten bu standı. Yine gelmişler.
Şenli Bingöl Bal firması iki bin yirmi üç Uluslararası Paris Bal Yarışması'nda e, süzme balıyla birincilik almış, altın ödül almış bir firma.
Bu.
Evet.
Güzel.
iki bin üç yüz rakım, iki bin dört yüz rakımda bal üretimi yapan bir firma.
Nerede yapıldı yarışma?
Bingöl Karlova.
Oo güzel. E ne kadar satıyorsunuz şimdi bu şampiyon balı?
Şu an bunların kilo fiyatları üç yüz, üç yüz elli.
üç yüz evet. Süzme çiçek balı değil mi bu?
Süzme çiçek balı.
Bu karakovanlar ne kadar?
Sepet balları var. Sepet balların kilo fiyatları altı yüz elli.
Şöyle de gösterelim arkadaşlar. Evet.
Polen var. Polenlerin iki yüz gramı yüz elli lira. Propolis var.
Normal büyük ballara da bakalım şöyle.
Büyük ballar şöyle. Şunlar var. Bunlar küçük küçük olan çeşitler.
Oo, güzel güzel çıta gibi yapmışlar.
Bunlar, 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 bunların kilo fiyatları dört yüz.
dört yüz evet.
Karakovan çeşidimiz var. Onların onun kilo fiyatı dört yüz elli.
Karakovan balını anlatalım arkadaşlar. Bakın karakovan balında hiçbir şey yapmıyorlar. İçine boş çıtayı koyuyorlar.
Evet, hatta şöyle boş çıta koyuyoruz.
Balı hem peteğini hem balını yapmış oluyor.
Hatta şu an güneş güneş güneşten dolayı
O yüzden de doğal bal aslında bakın bunlar. Bunlar ama bu da işte iki katı sürede yaptığı için fiyatı artıran unsurlardan birisi.
tabi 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 fiyatı hem hem içinde yapılıyor, bir de rakım oranları daha yüksek diye.
Bu şöyle bu sepet güzelmiş. Kaç liraya götür satıyorsunuz böylece?
Altı, e, kilo fiyatı altı yüz elli tartılarak satılıyor.
O ne kadar gelir? iki, bir buçuk, iki.
Yani sekiz yüz elli dokuz yüz lira geliyor. sekiz yüz elli dokuz T L yapıyor.
Ha bin lira bile gelmiyor.
Yok, bin lira bile olmuyor.
Aa güzelmiş ama. İçinden kaç tane halka çıkıyor?
üç parça.
Üç parça çıkıyor. Arka taraftan başlıyor arkadaşlar. Öyle öyle geliyor. Buraya doğru da gidiyor. Daha sonra sipariş vermek isteyenler nasıl verecekler size?
Hem internet sayfamızdan verebilirler hem de numaramızdan ulaşabilirler.
Söyleyelim. Ha, burada mı bilgiler? Evet.
şenlibingölbal nokta com nokta tr'den de sipariş verebilirler.
Peki, bol kazançlar dileriz.
Teşekkür ederiz.
Evet, burada da röportaj yapıldı. Akşam ana haber bülteninde haber olacak. Herkes izleyip gelecek fuara. Evet, görmüş olduğunuz gibi orjikler burada arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi tandır ekmeği de var burada. Kurutulmuş, gelip az önce birisini gördüm, elinde kucaklamış götürüyor satın al. Merhaba.
Merhabalar.
Abi stand yakıyor, harika yapmışsınız.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Mikrofonu yakın tutalım.
Evet.
Evet, ne anlatmak istersiniz? Nereden geliyorsunuz?
Ne anlatmak isteriz? Biz eee Elazığ Tanıtım Günleri amacıyla Ankara'ya geldik. Amacımız zaten buraya, zaten biliyorsunuz fuarların amacı bir ürün satmak falan değildir.
Elazığ'dan gelen firmalardan birisi arkadaşlar.
Geldiğin şehri tanıtmaktır. Biz aziz şehrimizi, şehitler şehrini tanıtmak için Ankara'ya geldik, başkente geldik. Şöyle e, ne getirdik? Elazığ'ın yöresel ürünlerini getirdik. Üzümünü, biberini, peynirini, salamura peynirini, tereyağını getirdik. Zaten e, tüm ürünlerimiz internet sitelerimizde mevcuttur. İsteyenler bize internet üzerinden ulaşabilirler.
Fiyatları da yazmışlar arkadaşlar. Bidonlar altı yüz elliye satılıyor.
Evet, evet doğrudur.
Ee, küçük tulum peynirler, bidonlar iki yüz elliye satılıyor.
iki yüz elli lira kilo, kiloları.
Ve şu tarafa doğru da gidelim.
Evet, gelelim hocam, gelelim.
Kameranın kadrajından çıkalım.
Çekim yapıyorlar şimdi. Bakın burada tuzsuz peynirler var.
Evet, bu hakiki, evet,
yüz kırk liraymış yarım kilosu. Ee, yayık yağlı tuzlu peynir iki yüz seksen lira.
yayık tereyağıdır.
altı yüz elli lira yine bu şekilde gidiyor. Burada tulumlar var. Böyle gidiyor ablamız.
Evet, doğrudur.
Anlatıyor. Stand şahane arkadaşlar, bayıldım.
Yani güzel bakarsanız güzel görürsünüz.
Teşekkür ederiz. Bol kazançlar.
Gerçekten çok sağ olun, teşekkür ederim.
Merhaba, nasılsınız? Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. İsmim Mesut. Elazığ'ımızın yöresel ürünler tanıtımını gerçekleştirmek üzere Ankara'dayız. Burada yöresel ürünlerimizin başta olmak üzere orciğimizden başlayıp pestilimiz ile devam eden ve görmüş olduğunuz gibi peynirimizden tereyağımıza kadar her türlü yöresel ürünlerimizi burada hemşerilerimize sunmakta bulunmaktayız.
Kıyafeti anlatalım biraz da.
Kıyafetimiz Gakkoşlar Diyarı Elazığ'a has bir kıyafetimizdir. Elimde meşhur sekiz köşe şapkamız bulunmaktadır.
Sekiz köşe.
sekiz köşe. Bu sekiz köşe şapkamızın vatanseverlik ismi en ön planda gelir. Ardından yiğitlik, mertlik, cömertlik, doğruluk, alçak gönüllülük, saygınlık ve misafirperverlik olaraktan devam etmektedir bu şekilde.
Haber kanalına röportaj verdiniz. Heyecanlandınız mı az önce?
Yani bir heyecan yaşadık tabii ki. Sonuçta burada hemşerilerimizi görüp de heyecan yaşıyoruz.
İlk defa mı?
Yani onların vermiş olduğu mutluluğun da heyecanını yaşıyoruz.
İlk defa mı röportaj veriyorsunuz? İlk defa mı röportaj veriyorsunuz haber kanalına?
Yani şu anda sizin kanalınıza da yeni ilk defa röportaj veriyoruz. Evet.
Peki ne, beğendiniz mi etkinliği? Nasıl buldunuz?
Yani etkinliğimiz çok güzel burada. Hani her şeyden önce bu organizasyonu sağlayan belediye başkanlarımıza, kıymetli vekillerimize teşekkürlerimizi iletmek istiyorum burada. Hakikaten herkesin büyük bir emeği var. Burada hani hemşerilerimizle yaşamış olduğumuzun mutluluğun verdiği heyecan bizleri zaten gönüllü bir şekilde tekrardan memleketimize geri döndürüyor zaten.
Peki teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Kıymetli başkentimiz Ankara'da yöresel ürünlerimizi tanıtmak üzere değerli Elazığlılar olarak standımızın başındayız. Sizlere fazla lafı uzatmadan standımızdaki değerli ürünlerimizi tanıtmak istiyorum. Meşhur Elazığ'ımızın orci, cevizli sucuk olarak bilinen lakin asıl ismi orcik olan ürünümüz görmüş olduğunuz üzere üzümlü orciğimiz, dut orciğimiz, ayrıyeten köpük orciğimiz olmak üzere üçe ayrılıyor. Ve burada devam eden ürünlerimiz arasında ceviz geliyor başlı başına. Ardından şehrimize özel olan pestillerimiz çeşit çeşit üzüm ve dut olmak üzere ikiye ayrılıyor. Burada aynı şekilde devam ettiğimizde şehrimize özel balımız Elazığ balı, petek balı, kovan balı olmak üzere ayırıyoruz. Alt tarafında hemen ev yapımı ve el yapımı olmak üzere ikiye ayrılan ağın leblebisi olarak bilinen ürünümüzü sergiliyoruz. Buraya geçtiğimizde yine yöresel ürünlerimizden peynirlerimiz mevcut. Keçi peynirimiz, tulum peynirimiz olmak üzere tereyağımız, kuru tereyağı olmak üzere ikiye ayrılıyor. Ve burada öz hazıl şehrimize has keçi tulumu denen peynirimiz bulunmakta. Şurada görmüş olduğunuz gibi burada açılmışı var. Böyle değerli hemşerilerimize tattırarak lezzetinden faydalandırıyoruz. Yanı sıra hemen burada pekmezlerimiz mevcut. Dut pekmezi, Ardından Ulu Kale tutumuz, Elazığ'ın yerli kale tutu, Ağın leblebisi, kuru kayısımız, kuru eriğimiz, kuru üzümümüz, bademimiz ve cevizimiz olmak üzere bütün şehrimize, başkent Ankara'mızda değerli hemşerilerimize kıymetli ürünlerimizin tanıtımını sergiliyoruz. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bizden herkese selam olsun buradan.
Arkadaşlar bakın gelen ürünler arasında üzüm var, siyah üzüm var. Oh pide koktu valla. Şurada biber var, yeşil biber, dolmalık. Abi getirmiş oradan toplamış, satıyor burada. Bakın geçen yıl da bu şekilde gelmişlerdi. Üzümden tanıdım, kasa kasa getirmişlerdi. Bu sefer biber de getirmişler. Hatta kurutulmuş biber de var burada. Geldiğinizde bakıp alabilirsiniz. Arkadaşlar Elazığ'ın bildiğiniz gibi belki bilmeyenleriniz olabilir. Badem şekeri bu şekilde yapılıyor. Ve burada çok sayıda stand var. Bakın bir burada, bir orada, bir orada. Her yerde satılıyor badem şekeri. Fiyatı ise iki yüz altmış lira. Kilosu mu? Evet.
Biz Elazığ Hayme Ana olarak Ankara'ya geldik. Ee, Kadın Kooperatifi girişimcileri olarak e, bütün Ankaralıları bekliyoruz.
Herkese merhabalar. Elazığ Kapalı Çarşı'dan Tuğra Baharat olarak hem Ankara'daki vatandaşlarımızın tanıtımına yardımcı olmak için Elazığ'ın yöresel ürünleri hem de Elazığlı vatandaşlarımızın özlemini gidermek amacıyla Ankara Altındağ'da A K M Millet Bahçesi'ndeyiz. Tüm vatandaşlarımızı bekliyoruz.
Arkadaşlar Elazığ'ın lezzetlerinden birisi de peynirli ekmek. Buraya gelmişler bakın. Peynirli ekmek burada fırında üretiliyor. Haber kanallarda şimdi röportaj yapacaklar. Abimiz de kocaman fırın getirmiş buraya. Geldiğinizde peynirli ekmeğin tadına bakmadan ayrılmayın. Evet, şu anda çıkartmaya çalışıyorlar ekmeği.
Görmüş olduğunuz gibi akşam haber bülteninde Star'da bu şekilde çıkacak. Kamera arkasına çekmiş olduk sizler için. Meşhur Elazığ'ın salçalı köftesi de burada. Abimiz de burada, ustamız da burada. Şimdi anlatacak bize. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nedir bu özelliği?
Özelliği salçalı köfte.
Evet.
Ee, yağlı, salçalı, baharatlı. Gördüğünüz gibi işte
Bandırıyorlar arkadaşlar. Bir de dışına komple bakın burada tost gibi yapmışlar değil mi?
tabii ki hem e, üstünü e, ekmeği bandır hem de boydan salça yapma olayımız var.
Yani salça çok orada galiba. O yüzden de ekmeğe salçalayıp <laughs>
Yok. Çok olmasından değil, e, özelliği o.
özelliğinden dolayı. Ne kadara satıyorsunuz?
Yani
Fiyat nedir? Onu da şimdi sorarlar.
fiyatlarımız çok uygun.
Geldiğinizde bakabilirsiniz.
Bir, bir ekmeği, bir ekmeği doksan lira.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim. Sağ
Arkadaşlar Hankendi mutfağındayız. Abimiz harika bir çiğ köfte yapmış burada. Geçen yılda gelmişti, yapmışlardı değil mi?
Evet, evet. Geçen yıllar geldik. Çok tutulduğu için bu sene tekrar istek üzerine geri geldik yani. Şu, şu anda evet satışlarımız da çok güzel. Ürünler de iyi. Hep yöresel ürünler getirmişiz. Kendi ürettiğimiz ürünler.
Sizin orada restoranınız mı var?
Yok ki restoran yok. Biz Hankendi Mutfağı diye bir yeni bir işletme açmaya çalışıyoruz.
Güzel.
Evet, orada işte bu hep bahçemizde organik ürünleri kendimiz üretiyoruz yani.
Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Burada neler var?
Evet, bu da içli köftemiz. Bu da Elazığ meşhur içli köftesidir yani. İçi de etli, dışı da etlidir yani.
Burada şöyle dondurulmuş satılanlardan.
Evet, dondurulmuş şekilde da ısıtarak veriyoruz yani. Tut, tut pekmezi, tut pestili, nane, reyhan, domates kurusu, ev yapımı tarhana.
Pekmez. Kurular var burada. Maraşlıların yaptığı tarhana gibi arkadaşlar. Kurutmuşlar böyle şeklinde.
Bu sebzeli, yoğurtlu o şekilde oluyor.
Evet.
Ondan sonra ev yapımı salçalarımız var. Domates salçası, biber salçası, biber turşumuz var. O lob, Elazığ meşhur bir lobiktir. Lobik diyoruz onu. Çorbası olur. Çorba çok güzeldir.
Şu makarna mı diyorsun?
Bu yok, bu erişte.
Evet, bu nedir?
Bu lobik.
Lobik, evet.
İsmi lobik diye geçiyor. Şunun ismi mü-, mükaşer diye geçiyor bu işi. Çorbalarda çok güzel oluyor. Mesela bundan bu bir yapıldığı zaman çok güzel bir lezzet veriyor.
Allah Allah.
Evet.
Mercimek de şey gibi oluyor. Erişte yapmak gibi.
Evet. Bu da Elazığ'ın yerli mercimeği çekilmemiş. Tüm, tüm mercimektir yani.
Hı?
Bu şu da çekilmiştir. Bu o onun aynısı çekilmiş şekilde yani işlenmiş.
Daha sonra almak isteyenler sizden nereden alacak? Instagram'ı söyleyelim.
Evet.
Kendi mutfağı yazınca çıkıyor bakalım bu tarafa.
Evet. Hangi Evet, Hankendi Mutfağı Instagram'dan şey yapabiliyoruz.
Instagram'ı da gösteriyor şöyle kabaca.
Ondan sonra burada uruntulu reçellerimiz var yani. Şu bu kilosu üç yüz lira.
O şekilde. Kaça satıyorsunuz reçelleri? Ne reçeli bu?
Bu uruntudu reçeli ağız yaraları için birebir yani. Ağız yarası, dudak yarası, dil yarasına bir kaşık çay kaşığı içtiği zaman birebir hemen, hemen kese iyileştirir yani.
Peki, teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Çok şifadır yani. Bir şey değil.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Siz hoş geldiniz.
Merhaba.
Anlatalım hemen kavurmayı.
Elazığ'dan selamlar. Elazığ'dan kara kavurma getirdik efendim.
Evet.
Elazığ'ımızın meşhur, Kömürhan'da meşhur olan, Elazığ'ımızın da güzide yerlerinde yaptığımız özel sacla kavurduğumuz dana etiyle.
Güzel. Bu nedir? Bu.
Bu da tavuk kavurmamız efendim.
Güzel.
Çeşitli olsun diye onu da getirdik.
Ne kadar porsiyonlar, ne kadar satıyorsun?
Porsiyonlarımız efendim yüz yirmi T L.
Güzel.
Tavuk seksen T L.
Ekmek arası veriyorlar. Bakın şöyle de gösterelim.
Ekmek arası veriyoruz. Ustacım, ustacım da yine Elazığ'ımızın en iyi ustalarından.
Hop. Gösterelim. Acı biber de koyuyorlar içine.
Kavurmanın mucidi.
Güzel. Ayran mı bunlar?
Onlar da yayık ayranımız efendim.
Yayık ayranı arkadaşlar, geldiğinizde mutlaka yiyin.
Çalkala.
Tavsiye ederim için. Bu şekilde.
Evet evet, ne demek. Ne demek efendim.
Peki kolay gelsin.
Ayranımız da teşekkür ederim, sağ olun.
Serdar Bey, Ankara'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk abicim, sağ olun.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Sağ olun abi. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Hamdolsun, sağ olasın. Nasıl gidiyor işler?
Sağ olun. İyi abi, son hamdolsun, çok şükür.
Bu arada çiğ köftenin bize basit bir tarifini verir misin?
Basit tarif abi, meslek sırrı desek.
Tamam da birkaç malzemesini bize.
Yok abi, biz yine meslek sırrı diyelim.
Bu arada kardeşimizin YouTube kanalını da takip edelim.
Memleketimizde çiğ köftesini tanıtmaya geldik Ankara'ya.
E, buydu değil mi abiciğim?
Evet evet.
Her sene her sene geliyoruz zaten. Bu, bu sene de geldik.
İsa Otur Vlog.
Bu sene de geldik. Hepsi zaten hemşehrimiz sağ olsunlar. Kavurmacı kardeşimiz, işte künefeci Sami abi.
Bir Elazığlı olarak gurur duyduk sizinle.
Tabii ki canım, tabii ki, tabii ki.
Bu arada arkadaşlar bu YouTube kanalını da e, Instagram kanalını da takip edelim.
Evet. Tüm hemşerilerimizi bekliyoruz.
Evet. Abi sen de TikTok'ta meşhurmuşsun, öyle diyorlar, doğru mu?
Evet abi, öyle söylüyor.
<laughs>
Sevenlerimiz sağ olsunlar, varlar.
Kendisi
Ne diye geçiyor, söyle ismini.
Abim benim ismim Serdar Tok diye geçiyor.
Evet.
Evet.
tabii şeyden izleniyor. Cihan yirmi üç Erdemir'den izleniyor.
Tabii direkt oradan izleyebilirsiniz abi şuradan.
O şekilde yazınca çıkıyor TikTok'ta.
Tabii çıkar çıkar abi çıkar.
Ne soruyor müşteriler en çok sizlere? Fuara geldiniz galiba geçen yıl.
Abi geçen de geldik. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi hepsine geldik.
Aha.
Evet. Bakacağız tüm Elazığlı.
Acılı mı yapıyorsun? Sizin biberler falan acıdır.
Tabii tabii abi, acılı var, acısız var.
Geldiğinizde iki çeşit yapıyor abi. Çiğ köftesi çok meşhur.
Tabii tabii.
Geldiğinizde bu standa uğramadan gitmeyin diyoruz.
Aynen. Aynen bekleriz.
Bol kazançlar diliyoruz.
Bekleriz, tüm Ankaralı vatandaşlarımızı bekliyoruz. Elazığlı hemşerilerimizi.
Teşekkür ederiz.
Tamam, saygı duyarız abi.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler.
Serdar'cığım sağ ol.
Sağ ol abi, sen de sağ ol.
Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Sizin künefeleriniz çok meşhur.
Buyurun.
Geçen yılda gelmiştim, görmüştüm.
Evet. Peynirimizi patronumuz kendisi imalat ediyor.
Evet.
Çok güzel. Yiyen bir daha yiyor.
Ne kadar porsiyonu künefenin?
Porsiyonu yüz lira.
yüz lira peynirinden dolayı arkadaşlar geldiğinizde mutlaka uğramayı unutmayın.
Bekleriz. Buyurun.
Evet arkadaşlar, peynirli ekmek yeme yarışması başladı. Şimdi en hızlı bitiren bu arka taraftaki hediyelerin sahibi olmuş olacak. Haber kanalı şu an haber yapıyor.
Son bir tane tersi yapacağım bu sefer.
Evet, bitiren abimiz burada.
Hediye paketini siz kazandınız Elazığ'ın yöresel ürünlerinin bulunduğu.
Teşekkür ederim.
Nasıl bitirdiniz? Zor olmadı mı bu kadar fazla peynirli ekmeği yemek?
Zor olmadı. Kenara ekmek olduğu için orta, ortası yaş olduğu için ortadan başlayınca erken bitti. Teşekkür ederim.
Peki rakipleriniz neden bitiremedi sizce?
Bizden önce davrandığı için olabilir mi?
Vallahi şans işi.
Dedi ki ilk önce şey dedi, siz beni parçalarsınız dedi, sonra kendi bizi parçaladı.
Nasip. Hepsi de kendine güveniyordu ama kazanamadılar. Nasip. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Evet, abimiz arkadaşlar bu ürünlerin sahibi oldu. Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkürler, hoş geldiniz. Harika bir standla karşılaştık arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Burada ablamız ürünleri şahane görünüyor.
Evet, çok lezzetli ürünlerimiz var. Elazığ'dan geldik. Elazığ'ımızı ve nefis lezzetlerimizi tanıtmak için buradayız. Şöyle harput köftemiz var.
Evet.
Reyhanlı, bol etli. Aynı şekilde şöyle içli köftemiz var. İçi dışı etli yine. Çok lezzetli.
Bu da salça sos mu?
Evet, o da salçalı suyla beraber yiyor.
Baklava var burada şahane. Kim yaptı baklavaları?
Baklavalarımızı tamamen ev yapımı biz yaptık. İncecik, bol tereyağlı ve cevizli.
Evet.
Elazığ'da olan arkadaşlar için iki tane şubemiz var.
Oo, iki şubemiz.
Muhakkak bekliyoruz. Evet.
Yerleri nerede Elazığ'da söyleyelim.
Bahçeli Evler'de birinci şubemiz, ikinci şubemiz Çaydaçıra Mahallesi'nde.
Bir de bu helva mı var? Ne var bu?
Evet, un helvası.
Kaşık helva.
Evet, kaşık helvası da denir, un helvası da. Şöyle dondurulmuş ürünlerimiz de mevcut.
Ve burada
Tamamen kendi yapımımız. Çok temiz ve hijyenik ortamlarda yapılıyor.
paketleri ne kadara satıyorsunuz?
Şöyle yarım kilo oluyor harput köftemiz. iki yüz elli lira.
Hı hı.
Şöyle.
Şunlar mantı da var.
Evet, mantılarımız da bize ait. Şöyle içli köftelerimiz var.
Büyüğü var. Güzel. Bunlar ne kadar?
Bunlar da dondurulmuş. Bunlar da iki yüz elli lira.
Hazır yemek.
Kesinlikle buzluktan çıktıktan sonra herhangi bir dağılma falan kesinlikle olmuyor. Aynı şekil bol etli, içi dışı.
Herkesi bekliyoruz.
Evet, kesinlikle herkesi bekliyoruz.
Önce gelip tadına bakıyorsunuz arkadaşlar. Beğendiğiniz ürünü dondurulmuş şekilde alıp dolabınıza götürüyorsunuz.
Evet, aynen öyle. Herkesi bekliyoruz efendim Ankara'mıza.
Bol kazançlar dilerim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler sizler.
Beğendiniz mi efendim etkinliği?
Evet, çok güzeldi. Kendi memleketimizin ürünlerini görünce çok mutlu olduk.
Elazığ memleket. Güzel.
Elazığ, evet.
Arkadaşlar?
Onlar da Elazığlı arkadaşlarımız.
Oo, Elazığ'dan bu kadar güzel hanımlar.
Hep beraber bugünü kaçırmamak için geldik.
<laughs>
Daha bu etkinlik zaten üç gün daha devam edecek.
Hı hı.
İnşallah güzel satışlar olur. Her şey çok güzeldi. Harika. Biz kendi ürünlerimiz, hep bildiğimiz şeyler.
Memleket hasretinizi giderdiniz galiba.
Memleket hasretimizi giderdik, evet.
Yiyecekler de geldi şu an.
Evet, aynen öyle.
Fazla sözü sizi bekletmek istemiyorum soğumadan.
Bizler de teşekkür ederiz sizleri gördüğümüz için.
Ayağınıza sağlık diyoruz. Hemen mikrofonu karşı tarafa uzatalım.
Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederiz.
Merhabalar, ben de Elazığlıyım. Elazığlı olarak her yıl yapılan bu güzel yöresel ürünleri tanıtımına bekliyoruz hasretle ve Elazığ buradaki özlemin hasretini gidermiş oluyoruz. Bir nevi tabii ki bizlerin, yani Elazığ'ın, memleketimizin yöresel yiyecekleri çok güzel. Herkesi bekleriz buralara. Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Arkadaşlar çekim bitti. İkram ettiler. Bunlardan da yiyin dediler. Elleri çok açık. Teşekkür ederim ikram için. Birer parça aldım. Şahane. Geldiğinizde mutlaka bu lezzetlerin tadına bakın. Bir daha yılda bir kez geliyorlar. Haberiniz olsun. Gezmeye devam. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gösterelim şöyle çantaları, kaldıralım. Evet.
Tabii, tabii. Siz nasılsınız? Ne var ne yok?
Teşekkür ederiz. Geçen yıl gelmiştiniz.
İyisiniz.
İlgi nasıl çantalara?
Gayet iyi. Teşekkür.
Kilimden çanta yapıyor arkadaşlar. Abimiz harika ürünleri var burada. Geldi tekrardan, bakın Tuğra Yöresel standında satıyor. Doğru mu efendim?
Doğrudur efendim.
Ne kadar şu an çantalar?
Çantalarımız altı yüz elli ile
Geçen yıl ne kadar? üç yüz müydü?
üç yüz elli lira civarıydı. üç yüz üç yüz elli lira civarıydı.
Güzel.
Evet.
Nasıl ilgi geçen yıl?
Geçen yıl gayet iyiydi. İnşallah bugün de aynı şeyi talebi bekliyoruz.
Peki teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Elazığ günlerinden şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın diyoruz. Takibe devam. Başkent Ankara'dan kucak dolusu selam.